Evet, köy evimizin bütün duvarların toprak sıvalarını indirdik. Duvarlara tel gerildi. Tekrardan sıva yapıldı. Çok güzel oldu. Çok sağlam oldu. Ustamızın da işi çok güzel. Her tarafı mis gibi sıvadı. Çok uğraştı ama değdi. Ustamız çalışıyor. Evimiz çok güzel. Çok eski, yüz yıllık ev. Ama bayağı sıkıntısı var. Şöyle şu an kaba sıvası yapılmış. Eski banyo, eski dolap. Böyle kaba sıvası yapılmış. Yerlere şap atılmış. Eski kapılar macunlanacak, boyanacak. Orijinal olarak eski kapılar kalacak. Ama biz çok sıkıntı çekiyoruz bu dağınığın içinde. Bütün eşyalar üst üste. Çok fena bir iş oldu ama değecek. Çok güzel olacak. İnşallah çok güzel olacak.